Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var ve daha fazla Beşiktaşlı kitlelerin bizlere ulaşmasını, videolarımızın onların önüne düşmesini de istiyoruz. YouTube algoritmasında böyle bir durum söz konusu. Bu yüzden yapacak olduğunuz her bir beğeni bizler için bir hayli kıymetli olduğunu belirtelim. Tabii ki futbol konuşmak adına yorumlarınız da bir o kadar kıymetli arkadaşlar. Evet, Beşiktaş artık son günlere girildi. Bu zaman diliminde durdu durdu derken artık turnaları gözünden vurmaya başladı. Ateş etmeye başladı. Şenol Güneş'in yükselen sesi vardı ve aynı şekilde Beşiktaş taraftarları ki ilk karşılaşma sonrasında oldukça zorlanan siyah beyazların artık bu noktadan itibaren, bu saatten itibaren transfer yapmasına, hız kazanmasına sebebiyet verdi. Evet, bu noktaya neden geldi? Çünkü artık transferde son günler arkadaşlar. Beşiktaş ki ilk hafta maçları her zaman zorlu geçer. Bunu da belirtelim. Yani tüm Anadolu takımları tüm enerjisini bu maçlarda maksimum olarak harcarlar ki Beşiktaş karşılaşmasında da öyle oldu. Vargas Karagümrük de öyle böyle basit de bir takım değil arkadaşlar. Kadrosunu yeniledi ama onlar da alışma uyuşma dönemi kısa vadede çözüldüğünden dolayı Beşiktaş karşılaşmasında dirençli bir şekilde oynamıştı ama siyah beyazlar galip olarak sahadan ayrıldı. Şimdi ilk hafta maçlarında fark beklemeyin diyeceğim. İlk hafta mücadelelerinde dediğim gibi rakipler oldukça hırslı oynarlar ve enerjilerini maksimum seviyede sahaya sürerler. Sonraki haftalarda tel tel döküldüler ki onlar da öyle yaptılar. Ama Beşiktaş kazandı. Bir attı, 3 aldı ve bundan sonraki haftalarda artık lige ağırlığını koymak istiyor ve ben de bu yarışın içerisinde varım demesi için kaçınılmaz takviyeler vardı ki biz ne diyorduk? Özellikle Aboubakar gibi golcüm var ama onu besleyecek futbolcuların yok diye. Evet, bu arada Milan'dan transfer edilen Rebic konusunda yani ilk günler olduğu için fazla yorum yapmak istemiyorum. İlk aşamada pek hoşuma gittiğini söyleyemem ama bu demek değildir ki sonraki haftalarda lige ağırlığını koymayacak. Hatırlarsanız geçen sezon Redmond da bu şekilde başlamıştı. Şenol Güneş gelene kadar da o şekilde devam etmişti arkadaşlar. Yani Rebic konusunda umutluyuz. Evet, Beşiktaş transfer çalımlarını atmaya başladı. Bakın, transfer yapıyor bir yandan, çalım atıyor diğer yandan. Öncelikle Rashica arkadaşlar. Uzun soluktur Galatasaray'ın gündemindeydi. Israrla Okan Hoca'nın istediği bir futbolcuydu. Ve ben bu transferi biter bitmez noktasında şaşkınlıkla karşılayanlardan biri oldum. Hani Galatasaray'a gitti gidiyor derken oyuncuyla her konuda anlaşmaya varan bir Beşiktaş oldu ki hani alışkın olduğumuz da bir durum. Bir taraf ilgilenir, diğer taraf alır. Yani bu şekilde ilerleyen transferleri çokça görmüşüzdür. Önemli olan Rashica'nın Beşiktaş'a katacak olduğu güç arkadaşlar. Bana kalırsa iyi bir transfer yapmış oldu.
Ve oyuncuyla her konuda dediğim gibi anlaştı. Kulübüyle de anlaştı ve 5 milyon euro ödenecek bonservisine ki hani Galatasaray bu rakamı da ödeyebilirdi. Neden ödemedi bunu da anlayabilmiş değilim. Fakat Beşiktaş anlaştı. Üstüne üstlük 4 yıl vadeyle ödeyecek olduğu bir rakam ve Kosovalı oyuncuyla da 4 yıllık sözleşme imzalayacak. Oyuncu bu akşam saatlerinde Türkiye'de olacak arkadaşlar. Bunu belirtelim. Belki de ben bu videoyu yayına verdikten hemen öncesine de gelmiş olur. Bunu da bilemiyorum. Hani yatıp kalkıyoruz. Futbolda çok şeyler değişebiliyor. Dün farklı isimlerden bahsediyoruz. Bugün farklı isimler gündeme geliyor. İmzaya geliyor. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Evet, tüm zamanımızı harcıyoruz ama bugünler evet ısınarak gidecek, ısınarak gidecek. O gelebilir, bu gidebilir derken Beşiktaş gerçekten çok şaşırtıcı bir transfer altına imza attı. Ve bunun ötesinde bir isim daha geliyor arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim. Çok enteresandır. Oyuncuya Galatasaray talipti. Çok uğraş verdi ve bitti, bitecek derken imzayı Beşiktaş attırıyor. Hatta oyuncu Galatasaray'da takibi almıştı. Beğeniler yapıyordu. Aynı şekilde menajeri de öyleydi ama futbol bu iş. Anlık değişebiliyor. O isim de Sergio Ramos arkadaşlar. Galatasaray'a imza atacağı beklenen oyuncu Beşiktaş'ta her konuda anlaştı. O da Türkiye'ye geliyor. Siyah beyazlı formayı üzerine geçirecek. Beşiktaş işte böyle durur durur turnayı gözünden vurur. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Eminim ki iki transfer de sizi mutlu edecektir. Ama Sergio Ramos'la alakalı olarak bir bilgi vereyim. Beşiktaş kendisine 2+1 yıllık bir sözleşme teklif etti. O 3 yıllık bir sözleşme istiyor. Bu noktada bir tıkanma durumu var ama aşılamayacak da bir sorun değil. Ve oyuncu kanadında şu anda bir sıkıntı yok. Edindiğimiz bilgiler Beşiktaş kaynaklarımız da aynı şekilde doğruluyor. Hatta ben uyanır uyanmaz telefonuma sarılarak Beşiktaş'ta idareci dostumu ve aynı şekilde Beşiktaş'ta gazeteci arkadaşlarımızla beraber derin sohbetlere daldık. Bu duruma nasıl geldi hepimiz şaşırdık ama siyah beyazlar dediğim gibi ihtiyacı olan bölgeler hani takviyeler yapacak demiştik. En az 3-4 takviye ihtiyacı var demiştik. İşte bu iki isim belli oldu. Belki akşam saatlerine kadar farklı isimler de gelir arkadaşlar. Bunu da bilemeyiz ama böyle gelişmeler söz konusu olacağından bahsetmiştik. İsimler konusunda herkesi yanılttılar. Sergio Ramos ve Rashica, ki Rashica Banko Beşiktaş'ta, Sergio Ramos da artık bir aksilik çıkmadığı takdirde Beşiktaş formasını giyecek. Fakat ben size bir başka haber vereceğim. Şimdi size Talisca haberi vereceğim arkadaşlar. 2 gündür bu haberi kovalıyorum. Artık ya hep ya hiç olacak şeklinde. Ama Beşiktaş bu transferleri yaptıktan sonra Talisca'yı kovalar mı bilemiyorum. Çünkü Rashica transferinde sponsorlar eşliğinde çözdüğü yönde bilgiler edindim. Ama olur mu? Eğer çözebilirse bu transferi de çözebilir diye düşünüyorum.
Beşiktaş'ın transfer listesine yer alan Anderson Talisca ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Al Nassr'dan ayrılması gündeme gelen Brezilyalı futbolcunun Barcelona'ya önerildiği iddia edildi. İspanyol basın iddiası. Önümden de okuyorum, yanlış anlamayın. Zaten bu haberin kaynağı da bendim arkadaşlar. Servis eden de bendim. Dembele'nin veda sonrası hücum hattına bir takviye yapmayı amaçlayan İspanyol devinde Talisca ismi ön plana çıktı. İspanyol basının Sport'ta yer alan haberine göre Yıldız ismi bonservisi elinde bulunduran Al Nassr'ın oyuncuyu Barcelona'ya teklif ettiği belirtildi. Al Nassr bu yaz transfer yapmaya devam edeceğini ve Talisca'yı da gözden çıkardığını kaydedildi haberde. Şimdi ayrıntı şurada yatıyor. Al Nassr oyuncudan vazgeçmiş. Bunu görüyoruz yani. Ve Beşiktaş bu işi paraya kıyarsa bitirebilir. Ve şiddete de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani Edinimik'le Kara Kartal bu transferi bitirebilir ama sponsor bulursa bitirebilir. Demek ki alınabiliyor. O halde başka takım almaz mı? Alır. Fenerbahçe tarihinde en yüksek bonservisini verebilir mesela. Ya da Galatasaray bir maç daha puan kaybettiği takdirde artık kulübü satarak bu transferi gerçekleştirdiler arkadaşlar ki bu hafta Trabzonspor'la karşılaşıyor. Trabzonspor da sürpriz bir takım, kötü de olsa bu tür maçlarda bir şeyler yapabiliyor ki hani Galatasaray da lige kötü başladı ve bu anlamda transferi kovalıyor, yapması gerekiyor. Talisca'da olabilir. Beşiktaş'ın bu ismi kaptırmaması gerektiğini düşünüyorum. Aslında bu haberde şunu ifade etmeye çalışıyorum. Al Nassr Talisca'yı satıyor. Yani bunun pazarlığına başladı. Oyuncuyu tabii ki bir Barcelona'ya teklif etti. Barcelona ile baş edebilmek oldukça güç ama Barcelona'nın da ciddi şekilde mali sıkıntıları var. 20 milyon avro veremiyor. Böyle de bir durum var. Yani bu haberde anlatmak istediğim şey Talisca'yı satmak istemeleri. Demek ki oyuncuyu gözden çıkarmışlar ve artık 20 milyon avroya, ki bu parayı İspanyol ekibi kabul etmedi. Beşiktaş devreye girerse yine böyle hani olağanüstü değil de olağan bir para ortaya çıktığı takdirde transferi gerçekleştirebilir. Yani Galatasaray'ın elinden almış olduğu iki futbolcu söz konusu. Şimdi Galatasaray da transfer çalımına hazırlanıyor olabilir. Ama Talisca'yı Beşiktaş ne edip edip kendi renklerine bağlamalı. Aksi takdirde oyuncu uçtu gidiyor. Hiç olmadığı kadar transferi yakın arkadaşlar. Bu Beşiktaş olur, Galatasaray olur, Fenerbahçe'de olabilir ama Galatasaray daha ağırlıklı gibi duruyor. Hani Rashica transferi için sponsor bulan Beşiktaş eğer ki Talisca için de ciddi adımlar atarak sponsor bulup da transferini gerçekleştirirse gerçekten müthiş bir iş başarmış olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.